Merhaba sevgili yay burçları, siz evrenin özgün çocukları. iki bin yirmi beş yılında hangi alanlarda şans ve fırsatlar bizleri bekliyor, hangi alanlarda dikkat etmemiz gerekiyor? iki bin yirmi beş yılı hayatınıza anlam katmak, yeni maceralara atılmak ve kişisel gelişimimizi ilerletmek için büyük, büyük fırsatları hayatımıza çektiğimiz bir yıl olduğunu söyleyebilirim. Gökyüzündeki gezegen hareketleri ve tutulmalar sayesinde bu yıl kariyer, aşk, finansal ve sağlık gibi yaşam alanlarında önemli dönüşümler yaşayacağımız bir yıl olacak. iki bin yirmi beş yılı vizyonumuzu genişletmek ve hedeflerimize sağlam adımlarla ilerlemek için güçlü bir dönem olduğunu söyleyebilirim. Ama sizlere bu yıl özellikle hangi gezegenler nerelerden bizlere etki ediyor, nasıl sesleniyor bunlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü iki bin yirmi beş yılı bir sarkaç misali gibi gezegenler bize bir geleceği gösterecek, bir de geçmişe bak diye seslenecek adeta. Şimdi gelin özellikle bir Mars retrosuyla bir başlayalım iki bin yirmi beş yılına. Şimdi yılın başında bir Mars retrosu var. Özellikle de Yengeç Burcu'nda gerçekleşecek altı Ocak ve yirmi beş Şubat tarihleri arasında ve sizlerin sekizinci evinde. Yani ortak finansal kaynaklar, borçlarla ilgili konular, eski meselelerin böyle ön plana çıktığı bir dönemde olacağız bu süreçler içerisinde. Şimdi bu e, Ocak-Şubat tarihleri arasında beklenmeyen ödemeler karşımıza çıkabilir. Bu daha çok böyle ailevi konularla bağlantılı olabilir. Mesela anne, baba, ebeveynler ya da eşinizin mesela anne babası ebeveynleriyle ilgili konularda, e, ailevi konularda daha doğrusu biraz böyle ufak tefek çatışmalar içerisinde gibi hissedebiliriz kendimizi. Dediğim gibi burada hani beklenmeyen, geçmişte unutulmuş bir ödeme, belki bir e, ev ödemesi, vergi ödemesi gibi düşünebiliriz bunu. Yine mesela burası ortak kazançlar olduğu için hani e, banka borç kredi olayları da olabilir. Belki miras, nafaka gibi durumlarda olabilir aslına bakarsanız. Burada hani biraz böyle e, finansal konularda gardımızın düştüğünü hissettiğimiz bir döngü gibi hissedebiliriz ama e, bu böyle gidecek değil tabii ki. yirmi beş Şubat'tan sonra her şey düzene girecek ve o eski enerjinizi, o eski neşenizi tekrardan toparlamış olacaksınız. Hemen Satürn gezegeniyle devam etmek istiyorum. Şöyle söyleyeyim. yedi Mart iki bin yirmi üç tarihinde Satürn Balık burcuna geçiş yapmıştı ve sizlerin dördüncü evine yerleşmişti. Ve on dört Şubat iki bin yirmi altı yılına kadar da Satürn Balık burcundaki seyrini bir ileri bir geri derken devam edecek. Ama iki bin yirmi beş yılında bir dönem Satürn Koç deneyimi yaşayacağız. Yani e, özellikle Mayıs ve Eylül arasında Satürn Koç dönemi yaşayacağımızı söyleyebilirim. Ama size şöyle bir bilgi vermek istiyorum. İşte Satürn balık döneminde, yani dördüncü evinizdeyken işte evle alakalı konular, mesela aynı çatı altında yaşamış olduğumuz kişiler, anne baba, ebeveynlerimiz, belki göbek bağımız olan kişilerin meseleleri ve sorumlulukları bizlere böyle ciddi anlamda yansıma yapmış olabilir. Bu süreçlerde ev hayatı konusunda çok ciddi sorumluluklar almış olabiliriz. Ama dediğim gibi Satürn Koç burcuna geçiş yapacak iki bin yirmi beş yılında ve bize aslında iki bin yirmi altı ve yirmi sekiz yılları arasında yaşayacağımız konuların fragmanlarını gösterecek. Özellikle Satürn beşinci evinize yerleşiyor. yirmi beş Mayıs ve bir Eylül tarihleri arasında Satürn özellikle beşinci evinizde olacak. Şimdi Satürn sorumluluk demek, karma demek, zaman demek, tamam mı? beşinci evde yaratıcı enerjilerimiz demektir, aşk hayatımız demektir, hobilerimiz demektir ve çocuklarımız demektir. Şimdi bekar bir yay burcuysanız e, aşkı bulma olasılığınız çok yüksek. O kalp tekrardan atacak, bilginiz olsun. Tekrardan mutlu oldunuz, hayatınıza heyecan kattınız, o günler tekrar gelecek. Ama bir ilişkinin sorumluluğunu ele almak adına da ciddi bir mücadele içerisine de girebilirsiniz. Ama diyelim ki evlisiniz. Çocuklarınız var, çocuklarınızın geleceğini ilgilendiren konular, eğitim, öğretim hayatını ilgilendiren konular, belki onların sanatsal yetenekleri, belki hobileri, belki işte sporla ilgili yeteneklerini, işte burada çocuklarımıza destek sağladığımızda bir döngüde olacağız. Ama Satürn Koç bence sizlere çok iyi gelecek, bilginiz olsun. Biraz daha böyle hareketlendiğiniz, farklı yönlerinizi keşfettiğiniz farklı bir döngüde olacaksınız. Şimdi Gökyüzü Sarayı'nın en önemli geçişlerinden bir tanesinden bahsetmek istiyorum. Plüton Kova süreci. Biliyorsunuz ki artık Plüton Kova burcuna geçiş yaptı ve özellikle iki bin kırk dört yılına kadar da hayatımızda yirmi yıllık yeni bir döngü başlattı. Plüton Kova süreci siz yay burçlarının üçüncü evinde. Yani bu süreçler içerisinde, bu yirmi yıllık döngü içerisinde tabii ki her yıl enerjileri değişecek ama büyük resme baktığımızda bize neler getirecek? Şimdi kabuğumuzu kırdığımız bir süreçte olacak ve yenilendiğimiz bir süreçte olacağız aslına bakarsanız. İletişim şeklimiz biraz değişecek. Yani e, yeni insanlar, yeni dostluklarla yeni iletişimler kuracağız. Satürn, e, pardon Plüton e, Kova enerjisinde özellikle hani eğitim, öğretimle alakalı konularda, yüksek eğitim öğretimi ilgilendiren konularda ve yabancı dille ilgili konularda çok farklı deneyimler yaşayacağız. Belki bulunduğumuz alanı, yaşam alanımızı değiştireceğiz. Belki ülke değişikliği, şehir değişikliği yapacağız ve hani kendi kabuğumuzun dışına çıkıp hani farklı enerjileri keşfettiğimiz ve derinlemesine indiğimiz, hayatımızda köklü değişimler yaptığımız, güçlü düşüncelerimizi de özgün bir şekilde dile getirdiğimiz bambaşka bir döngüde olacağımızı söyleyebilirim.
Şimdi hemen Neptün Koç enerjisinden de bahsetmek istiyorum size. Çünkü iki bin yirmi beş yılı e, dedim ya, bir sarkaç misali gezegenler bir ileri bir geri gösterecek bize diye. Neptün de artık iki bin on iki yılından sonra ilk defa e, Koç burcuna geçiş yapıyor. Daha doğrusu iki bin on iki yılından bu yana ee, özellikle Balık burcundaydı ve bin sekiz yüz altmışlı yıllardan sonra ilk defa e, Koç burcuna geçiş yapıyor. Şimdi özellikle otuz Mart ve yirmi iki Ekim tarihleri arasında Neptün Koç enerjisini yaşayacağız hayatımızda. Tabii ki sizlerin beşinci evinde olacak. Şimdi Neptün sanatsal demektir. beşinci evde sanatla alakalı konular demektir. Bence birçok yay burcu bu dönem hayatında e, kendilerini çok farklı bir dönemde hissedecekler. Şu Mart ve e, özellikle Ekim arasında bir dikkat edin sevgili yay burçları. Bu dönem içerisinde özellikle sanatsal anlamda hayatınızda bir şeyler olacağını düşünüyorum ben sizin. Yani kendi işinizin dışında, kariyerinizin dışında yetenekleriniz ortaya çıkacak ve bu yetenekleriniz daha doğrusu keşfedilecek. Ama burada gerçekçilikten de kaçmamamız gerekiyor tabii ki, bilginiz olsun. E, tabii ki beşinci ev hani aşk hayatımız demektir ve e, Neptün de romantizm demektir. Yani burada çok ilginç bir aşk deneyimi yaşayabiliriz. Bunu da söyleyeyim e, açıkçası. Hayatınıza gelecek yeni bir insan hani o romantik pembe gözlükleri bize taktırabilir ve çok ilginç deneyimler yaşayabiliriz. Derin bağlar kurabiliriz özellikle hayatımızdaki kişiyle. Bilginiz olsun. Yani bekar yay burçları varsa kesinlikle kendilerini aşka açık tutsunlar. Çünkü e, gerçekten o aradıkları e, aşkı gerçekten bulma ihtimalleri çok yüksek iki bin yirmi beş yılında. Bunu e, belirteyim ama dediğim gibi sanatsal ve yaratıcılıkla ilgili konularda ön plana çıkacak. Tabii ki Koç burcu teması olduğu için bu daha çok oyunculuk olabilir, sporla ilgili bir şey olabilir. Bilginiz olsun ama dediğim gibi ayağımızı yere sağlam basalım ve hayallere böyle çok fazla kendimizi kaptırmayalım. Ee, gerçekçilikten de uzaklaşmayalım yani bu süreçlerde, bilginiz olsun. Şimdi en önemli gezegen geçişlerinden bir tanesi de Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçiş yapması. Şimdi yedi Temmuz ve sekiz Kasım tarihleri arasında Uranüs İkizler Burcu'nda olacak. Yani karşıt burcunuzda olacak. Şöyle söyleyeyim. Bizlere iki bin yirmi altı ve otuz üç yılları arasında yaşayacağımız olayların fragmanlarını gösterecek. E, tam da yedinci evinizde, yani şöyle e, diyebilirim, orası ikili ilişkiler, Ortaklaşa işler, evlilikle alakalı konular, hak, hukuk, adaletle ilgili durumları anlatır. Tabii Uranüs buradayken ani şok edici ilişkileri hayatınıza taşıyabilir. Dedim ya, bu yıl ilişkiler açısından, e, aşk açısından, evlilikle alakalı konular açısından müthiş bir dönem. Eğer ki evli bir yay burcuysanız mesela hayatınızı ilgilendiren konularda radikal bir karar alabilirsiniz. Bir şehir değişikliği, ülke değişikliği olabilir. Ya da bekar yay burcuysanız hayatınıza e, sıra dışı, entelektüel açıdan çok böyle farklı düşünceleri olan, zekası kıvrak insanlar gelebilir ve ilginizi çekebilir. Bilginiz olsun. Çünkü hani burada yaşayacağınız konulara dikkat edin ve dediğim gibi hani bu yedi yıllık bir döngünün de e, fragmanları diyebilirim. Ama mesela şöyle söyleyeyim, on Haziran iki bin yirmi beş tarihine kadar da Jüpiter İkizler Burcu'nda sizin yedinci evinizde. Tabii ki bu alanlarda ikili ilişkiler konusunda şanslı fırsatlar sunuyor size. Ve özellikle hani Uranüs'ün de buraya gelmesi dediğim gibi şok edici bir e, aşk enerjisini hayatınıza katabilir ve şok edici bir şekilde de evlenebilirsiniz. Bir ilişkiyi geleceğe taşıyabilirsiniz ama bunu bulunduğunuz alanın dışında yapacağınızı e, söyleyebilirim. Bence hani kendi e, etrafınızı ve sosyal çevrenizi ciddi anlamda şaşırtacağınız bir yıl sizleri beklediğini söyleyebilirim. Şimdi Jüpiter ikizlerden sonra on Haziran iki bin yirmi beşten sonra Jüpiter Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. iki bin yirmi beş Haziran iki bin yirmi altı Haziran tarihleri arasında ee, özellikle sekizinci evinizde olacak Jüpiter gezegeni. Hani paraya para demediğiniz dönemler diyebilirim. Özellikle ortak kazançlar, finansal konularda oldukça güzel gelişmelerin yaşandığı bir dönem olabilir. Hayatınıza e, mesela maddi açıdan, dünyevi açıdan zengin birileri gelebilir. E, ya da eşinizin e, mesela eşinizin gelirlerinde çok ciddi artışlar ortaya çıkabilir. Yine bu süreçlerde e, borçlarınız varsa borçlarınızı ödeyebilirsiniz. Gelirlerinizde artışlar olabilir. Ortak kazançlar konusunda ve spekülasyon kazançlar konusunda çok güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz sevgili yay burçları. Hemen tutulmalarla devam etmek istiyorum. Şimdi tutulmalar ne anlama geliyor? Tutulmalar hayatımızda kadersel değişiklikler ve dönüşümler yaşadığımız etkileri bize gösterir. Şimdi e, bu yıl aslında Başak ve Balık tutulmaları ön plana çıkıyor. Yani sizin gibi değişken burçlarda bu tutulmalar gerçekleşecek ve bu tutulmalar siz yay burçlarını aslında birebir ilgilendiriyor diyebilirim. Özellikle on dört Mart Başak Burcu'ndaki ay tutulmasıyla başlıyoruz. Kariyer alanınızda gerçekleşiyor. Aslında böyle sosyal statünüzü, kariyer hayatınızı böyle gözden geçirdiğiniz bir süreçte olacaksınız. Artık Kariyerinizi ilgilendiren konularda bir dönemi kapatıyor ve yepyeni bir döneme merhaba dediğinizi söyleyebilirim. yirmi dokuz Mart'ta Koç burcunda kısmi bir güneş tutulması var. Tabii ki beşinci aşk evi, evinizde olacak bu tutulma ve bu tutulmayla birlikte ve oradaki hani Satürn'ün ve Neptün'ün geçişleriyle birlikte aşk hayatınızda çok ilginç gelişmeler olabilir aslına bakarsanız. Dediğim gibi bekar bir yay burcuysanız e, aşk hayatınızda yepyeni başlangıçlar yaptıracak yeni birisiyle tanışma ihtimaliniz olabilir. Ve e, gene iş hayatında, kariyer hayatında çok önemli e, geçişler ve etkiler yaşayabilirsiniz. Çocuklarınız varsa çocuklarınızın yetenekleri ve onların geleceğini ilgilendiren konularda büyük dönüşümler olabilir. yedi Eylül'de Balık burcunda bir ay tutulması var dördüncü evinizde. Şimdi bu tutulmayla birlikte ee, özellikle taşınma kararları alabilirsiniz. Yeni bir ev alma, yerleşim yeri değişikliği yapma, e, aile ve aynı çatı altında yaşamış olduğunuz kişilerle o göbek bağlarını biraz koparma ihtiyacı duyduğunuz bir tutulmayla karşı karşıya kalabilirsiniz aslında bakarsanız. Tabii ki ay tutulması, ay anne demek. Şimdi anne ile olan ilişkilerinizde de bir takım çatışmalar getirebilir bu tutulma. O yüzden bu tutulma da hani hem duygusal anlamda hem de yerleşim yerini ilgilendiren konularda önemli bir tutulma olacak. Hemen arkasından yirmi bir Eylül'de Başak Burcu'nda bir tutulma var. Ee, özellikle bu tutulma gene kariyer hayatınızda ve özellikle hani e, kariyer hayatınızda yepyeni projelere merhaba demek ve iş hayatında terfi yapmak, yükselmek e, ve özellikle yeni projelere imzalar atmak için harika bir döngüde olduğunuzu söyleyebilirim sevgili yay burçları. E, peki iki bin yirmi beş yılında hangi alanlara dikkat etmemiz gerekiyor? Biraz da bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi aslında her yıl olduğu gibi bu yılda Merkür Retrosu var. Merkür biliyorsunuz ki iletişim biçimimizi anlatır. Yani yazma, çizme, konuşma, anlatma becerilerimizle bağlantılıdır ve önemli imzaları, seyahatleri ilgilendirir, teknolojiyi ilgilendirir Merkür. Şimdi bu yıl üç tane Merkür Retromuz var. Bir tane de Venüs Retrosu ile karşı karşıyayız. Özellikle on beş Mart ve yedi Nisan tarihleri arasında Merkür Koç burcunda retro geri harekette olacak. Aşk hayatınızda ve aile ilişkilerinde yanlış anlaşılmalara açık bir süreçte olduğunuzu söyleyebilirim. E, tam bunun e, bu süreçte bir de Venüs Retrosu var mesela iki Mart ve on iki Nisan tarihleri arasında. Hani bir ilişkiye başlamakla ilgili kararsızlıklar yaşayabilirsiniz. Mesela yeni birisiyle tanıştıysanız hani bu ilişkinin adını koymakta bir takım zorluklar ortaya çıkabilir. Ya da hala hazırda bir ilişkiniz var ama geleceğe taşımak istiyorsunuz. Evet, burada e, bir takım karmaşık enerjiler içerisinde kalabilirsiniz. Tabii Venüs Retrosu olduğu için de bunun içerisinde geçmiş aşkları, geçmiş ilişkileri gündeme getirebilir aslına bakarsanız. Ama geçmiş geçmişte kalmış diyerek bence siz hayatınızda yeni bir sayfa açacaksınız.
Ama evli ve çocuklarınız varsa belki tam bu tarihlerde çocuklarınızla olan iletişiminizde bir takım böyle aksaklıklar ortaya çıkabilir. on sekiz Temmuz ve on bir Ağustos tarihleri arasında Aslan Burcu'nda bir Merkür Retrosu yaşayacağız. Bu da sizin dokuzuncu evinizde gerçekleşecek. Hani böyle e, tatil planları, uluslararası işler, seyahatler konusunda bir takım böyle aksaklıklara açık bir dönemdeyiz. E, tam da böyle yaz ayları olduğu için hani e, bir tatil planı, organizasyon içerisindeyseniz bence hani dikkat edin ya da daha öncesinde yapmaya çalışın. E, son dakika böyle e, problemlerle karşılaşmayın diyebilirim. <clears throat> Şimdi son olarak dokuz Kasım ve yirmi dokuz Kasım tarihleri arasında sizlerin burcunda bir Merkür Retrosu yaşanacak. Şimdi burada da kişisel projeleriniz, kariyerinizi ilgilendiren konularda önemli imzalar atacaksanız dikkatli ve temkinli olmakta fayda var aslına bakarsanız. Yine teknolojik aletler almıyoruz. Birebir ilişkilerimizde ve ikili ilişkiler konusunda da biraz böyle yanlış anlaşılmalara açık bir süreçteyiz. O yüzden bu tarihlerde de dikkatli ve temkinli olalım. Son olarak e, Venüs Retrosu'ndan da bahsetmek istiyorum. Şimdi Venüs astrolojide güzellik demek, aşk demek, parayla ilgili konularımızı anlatır ve her on sekiz ayda bir e, Venüs Retrosu gerçekleşir Gökyüzü Sarayı'nda. Şimdi iki Mart ve on üç Nisan tarihleri arasında Koç ve Balık aksında bir Venüs Retromuz var. Özellikle aşk hayatınızda geçmiş ilişkilerin tekrar gündeme gelmesi, eski meselelerin de tekrardan gündeme gelmesi. Mesela halihazırda bir ilişkiniz var ya da evlisiniz. Geçmişte yaşamış olduğunuz bir konu tekrar bu süreçlerde gündeme gelebilir ve e, aşk hayatınızda bir takım sorunlar ortaya çıkarabilir. Ya da çocuğunuz var, çocuğunuzun aşk hayatı ya da onun parayla ilgili meseleleri yüzünden bir takım böyle ufak tefek krizler ortaya çıkabilir. E, bu dönemde geçmiş e, geçmişten gelen konuları çözmek için bayağı bir çaba içerisinde olacağız aslına bakarsanız. Şimdi sevgili yay burçları, iki bin yirmi beş yılını şöyle bir toparlamamız gerekirse aşk hayatınızda müthiş bir dönem sizleri bekliyor. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ee, özellikle Satürn'ün, Neptün'ün e, değişim yapması ve Uranüs'ün de yedinci evinize geç, geçiş yapması, Jüpiter'in oradaki e, etkisiyle birlikte özellikle ikili ilişkiler, aşk ilişkileri konusunda hayatınızda çok güzel etkileşimler olacak. Sadece Mart ve Nisan arasında biraz böyle karar vermekte zorluklar yaşayacağınızı söyleyebilirim ve orada bir kafa karışıklığı da olabilir. Mesela geçmişteki bir ilişkinin tekrardan hortlaması, e, kafa karışıklığına neden olabilir ama dediğim gibi Uranüs yedinci evinizdeyken bence geçmişteki bir ilişkinin kesinlikle şansı olduğunu düşünmüyorum. Tamamen gelecek odaklı olacağını söyleyebilirim.
Şimdi bu yıl kariyer açısından baktığımızda aslında önemli fırsatlarla karşı karşıya kalacaksınız. İş hayatında e, özellikle tutulmaların etkisiyle birlikte kariyeriniz aslında yön değiştiriyor diyebilirim. Özellikle ortaklaşa iş projeleri konusunda ya da eşinizle ilgili bir takım işler yapıyorsanız ya da yeni tanışacağınız birisiyle bir takım işler yapabilirsiniz ve bu işlerin sonucunda bir şeyler aşk hayatınıza da dönüşebilir aslına bakarsanız. Ama hem kariyer hem aşk açısından oldukça güzel bir dönem diyebilirim. Şimdi sağlık açısından baktığımızda bu yıl biraz hani daha çok Mars Retrosu'nun olduğu dönemlerde finansal krizler yüzünden biraz enerjiniz düşebilir. Ama bunun dışında ruh sağlığınızı ilgilendiren konularda da dikkatli ve temkinli olmamız gereken bir süreç. Bedensel anlamda çok böyle ciddi bir e, problem yaşayacağınızı düşünmüyorum ama ruh sağlığımıza dikkat edelim, tamam mı bu yıl? E, finansal açıdan zaten her şey çok güzel, bunu söyleyeyim. Özellikle hani e, yılın ikinci altı ayında e, Jüpiter'in Yengeç Burcu'na geçmesiyle birlikte maddi konularda e, yeni bir döngü başlıyor hayatınızda. iki bin yirmi beş Haziran ve iki bin yirmi altı Haziran tarihleri arası oldukça keyifli bir döngü diyebilirim maddi konularda, bilginiz olsun. Hani bir ev almak e, ya da bir dünyevi bir şeye yatırım yapmak istiyorsanız bence yılın ikinci altı ayını değerlendirin derim açıkçası. Sevgili yay burçları, iki bin yirmi beş yılı macera ve büyüme dolu bir yıl diyebilirim aslında. Yeni keşiflere açık olun. Öğrenme yolculuğunuzda özgürlüğünüzün tadını çıkartın. Gökyüzü sizi destekliyor. Ufkunuzu genişletin. Ruhunuzun çağrısına kulak verin. Her zaman olduğu gibi manevi kulağınız her daim açık olsun. Mutlu seneler diliyorum.